Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ve bu video normal alıştığınız her zaman çektiğim günlük videolardan olmayacak. Hatta bu videoyu ben aylardır çekmeye e, yeltendim e, açıkçası. Ama her seferinde vazgeçtim. Daha sonra belki çekerim. Hiç çekmesem daha mı iyi olur acaba deyip durdum. E, fakat bugünkü olaylardan sonra çekmeye karar verdim. Evet, bu video seçimlerle alakalı olacak sevgili dostlarım. Çok fazla soru geliyor. Seçimlerde kim kazanacak? Soru bu. Aslında sormamız gereken daha önemli sorular var. Ee, böyle başlamış olayım. Çok fazla uzatmayacağım. Bu videoda size böyle haritaları analiz etmeyeceğim. İşte adayların e, teknik olarak astrolojik göstergeleri anlatmayacağım. Tamamen bütün o teknik kısmını pas geçeceğim. Ee, seçimlerle alakalı çok fazla e, çalıştım haritalarla sevgili dostlarım. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Bu videoda birazdan anlatacağım şeyler tamamen astrolojik bir öngörüdür. Ee, hiçbir şekilde e, çok büyük bir endişe taşıyorum çünkü o yüzden zaten artık son haftaya e, bıraktım bu işi ve daha önce bu videoyu çekmedim. Endişem şu ki e, şu anda var olan e, bir kaosun içindeyiz ve e, yeni başlayan bir süreç bu. E, Çeşitli burada dezenformasyon e, havada uçuşacak ve istemeden dezenformasyonun e, parçası olabilirim diye endişe ettim açıkçası. E, tabii ki isteyerek değil ama bir şekilde e, yanlış algı oluşturabilirim, yanlış yönlendirebilirim belki sizi. E, bu sebeple hep erteledim ama bu hafta hem çok fazla soru geldi artık e, şimdiye kadar e, ve bugün yaşanılan maalesef e, bu e, Ekrem İmamoğlu'nun başına gelen ve e, halkımızın da zarar gördüğü e, olaydan sonra e, artık galiba kafayı daha fazla kuma gömmemem e, gerekiyor gibi hissettim. E, fakat dediğim gibi baştan şunu söylemek istiyorum. E, bu e, benim şimdiye kadar astroloji alanında öğrendiklerimle birlikte e, görebildiğim, göstergeleri yorumlayabildiğim e, şeklini size aktarıyor olacağım. E, hatalı olabilir, eksik olabilir, bazı şeyleri yanlış yorumlamış olabilirim. Bunu baştan söylemek istiyorum sevgili dostlarım. E, daha fazla uzatmayayım. Direkt Direkt konuya geçmiş olayım ee, sevgili dostlarım. Şimdi şöyle, aslında Şimdi seçim tarihi hatırlarsınız, bakın biraz geçmişe gittiğimizde bir yıl öncesinde muhalefet tarafından erken seçim yapılsın şeklinde çok fazla çalışmalar ve böyle konuşmalar yapılmıştı hatırlarsınız. Aslında o zamandan beri bu konuyla biraz böyle bir ilgilenmeye başladım ve bana o zaman da şey gibi geldi. Seçimin erkene alması aslında çok da hayırlı olmayabilir gibi. Hatta yakın çevrem bunu çok iyi biliyor. Bazı videolarda hatta bunu biraz dile de getirmiş olabilirim. Oldum galiba diye hatırlıyorum. Tabii eski videolardan bahsediyorum şu anda. Fakat bakın Aralık ayında artık seçim tarihi netleştiği zaman ve ilan edildiği zaman işte seçim gününün haritasını gördüğüm gördüğüm andan itibaren bir dakikaya gerçekten e, bu tarihte seçim olacak mı? İlk aklıma gelen soru buydu. Evet, Merkür duran pozisyonda. Şimdi Merkür retrosunu bitiriyor, e, duran pozisyona geçiyor. Seçim gününde Merkür S pozisyonda. Herhalde bu konuya değinmeyen astrolog kalmamıştır ülkemizde diye düşünüyorum. Ee, ama evet, bu önemli bir gösterge fakat tek bir gösterge değil bu. Ee, maalesef yanlış bilgiler, e, bilgilerin aksamındaki işte e, sorunlar, e, iletişimle alakalı çeşitli sorunlar, kavgalar, tartışmalar, e, çatışmalar, e, ondan sonra özellikle yanlış yönlendirilme, e, dezenformasyon, e, bütün bunları anlatıyor aslında Merkür'ün konumu sevgili dostlarım. Ancak bunun dışında Merkür aynı zamanda aslında kararlarla da alakalı sevgili dostlarım. Dolayısıyla burada şöyle bir e, sembolik çalışıyor. Sanki bir kararsızlık durumu e, ya da kararların sonuçlanamaması gibi, e, son karara varamaması gibi e, bir enerji çalışıyor olacak bir kere. Hani o duran Merkür'le birlikte. Tabii ki duran pozisyonda olan bir kişisel gezegen söz konusu olduğundan burada çok kadersel bir e, gün olduğunu söylemek gerekiyor. Hani bir karma astrolog olarak buna da değinmem gerekiyor. Çünkü e, retro süreçleri özellikle duran e, günler e, karma ile çok bağlantılıdır. Demek ki e, kadersel bir tarih seçimi bir kere. Hatta e, şunu da düşündüm açıkçası, acaba özellikle mi seçildi e, bu tarih? Hani bazılar çünkü şey yorumladı, Merkür retrodayken seçim yapılmamalı, işte doğru bir tarih değil. Hani neden bu şekilde söyleniyor? Zaten siz de biliyorsunuz artık, evet, Merkür retrosundayken çünkü hep bir e, revize durumu söz konusu oluyor. Fakat ben açıkçası şunu düşündüm. E, bu özenle seçilmiş bir tarih olduğunu düşünüyorum. E, Ve özellikle belki de şöyle de bir e, soru bırakmak istiyorum. E, siz de üzerine düşünebilirsiniz. Belki de e, acaba bu revize e, enerjisi neden çalıştırılmak istenmiş olabilir mesela? E, çünkü özenle seçilmiş bir tarih olabilir e, diye düşündüm. E, peki e, o zaman seçim gününde büyük bir kaos mu bizi bekliyor? Evet, astrolojik göstergeler bunu gösteriyor ne yazık ki. Ee, bir kaos var iletişimle alakalı, sayımla alakalı. Ee, bütün astrologlardan zaten bunu duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Ee, aslında gerçekten o tarihte seçim olacak mı? Bunu neden sorduğumu da size açıklamak istiyorum. Şöyle bir iki bin yirmi üç yılına baktığım vakit Mayıs ayı ve Kasım ayı iki böyle birbiriyle bağlantılı çok yoğun e, siyasi gündemlerin ve karışıklıkların, e, çok büyük karmaşanın olduğu iki zaman dilimi Mayıs ve Kasım. E, Dolayısıyla çoğumuz şu anda bu seçime artık böyle ya herru ya merru, işte e, ne olacaksa olsun artık son, yani sanki böyle artık böyle resmen son bir seçim yapılıyormuşçasına herkes o kadar gergin, o kadar sinirli ve öfkeli, o, o kadar patlamaya e, hazır e, vaziyette ki herkes sanki böyle o seçim gününden sonrası yokmuşçasına e, böyle hani kader anı ve çok çok önemli, tabii ki çok önemli. E, fakat burada birazcık bu oluşan gerilimin e, biraz bizim böyle bir aşağıya indirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Aslında göksel semboller bunu da bize gösteriyor. Mesela Satürn'ün konumu bize diyor ki sakin ol, sabırlı ol, istikrarlı ol. Ee, burada bakın bu kaotik süreçte sabırlı kalabilen, aklı selim davranabilen, e, istikrarlı, ciddi, o ciddiyetini koruyabilen insanlar aslında yol alır. Ee, bu burası çok önemli. Yani demek ki biz bu süreçte gaza gel gaza gelmemeliyiz. Sakin olmalıyız bir kere. Ee, verdiğimiz tepkileri çok ölçülü tepki vermemiz gerekiyor. Ee, seçim çok önemlidir. Ee, ve hani demokrasi de çok güzeldir gerçekten. Bu anlamda bakın dikkat ettiyseniz ben şu anda e, hiçbir hani e, şey kayırmamaya özellikle özen gösteriyorum. Hani şu taraf veya bu taraf hiç önemli değil. Zaten bu işin güzelliği aslında burada. Sizin görüşünüz ne olursa olsun demokratik bir seçim yapıldığı vakit e, Oyunuzu düzgün bir şekilde kullandığınız zaman işte asıl özgürlük burada yatıyor aslında. Yani bu sisteme e, kıymet vermeliyiz bence. Burası önemli. E, başkasının e, ne bileyim e, haklarını çiğnemeden, e, ağzını kapatmadan, herkes tabii ki başkasına hakaret etmeden e, kendi düşünceni, kendi fikrini ve görüşünü özgürce dile getirebiliyor olmalı. Bana göre, benim düşüncem de bu şekilde. Bana göre bu güzel bir sistemdir. Bu sayede herkes aklındaki fikrini rahatlıkla paylaşabilir. Bu şekilde diyaloglar kurulur ve diyalog kurulduğu zaman ilerleme kat eder genelde halklar, milletler, ülkeler. Dolayısıyla umarım atamızın e, cumhuriyetimize e, aslında armağan ettiği bu sistemin e, devam edeceğini temenni ediyorum ben burada. Fakat konumuza gelirsek, bakın ben bile şu anda böyle bir şey oldum, bir yükseldim, <laughs> biraz bir gaza geldim. Ama sakin olmamız gerekiyor. Bakın evet çok önemli bir, evet çok önemli bir seçim ama bir hafta sonra seçim yapılacak ve sonrası ya var ya yok. Bu şekilde bakmamalıyız meseleye. Çünkü bu arada astrolojik olarak da benim değerlendirdiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla, yanılıyor da olabilirim. Ee, evet, bir dönüşümden bahsediyor e, çoğu astrologlar. Katılıyorum. E, bu bir dönüşüm süreci. Çok da önemli. Ülkemizin tarihinde önemli bir dönüşüm süreci başlamış oluyor Mayıs ayında. Fakat bakın dönüşüm burada bitmiyor. Sadece başlamış oluyor. İşte bunu söyledikten sonra çoğunuzun belki çok üzüleceğini e, tahmin ediyorum ama bunu söylemek zorundayım. Ben e, astrolojik haritalarda gördüğümü, e, bilmiyorum doğru mu yorumluyorum, yanlış mı yorumluyorum ama e, olduğu gibi size e, aktarmak istiyorum. Şöyle madde madde gidelim ki çok ben de bir not almadığım için şu anda bir düşünceden öbür düşünceye çünkü kayıyorum. İlk önce seçim acaba gerçekten bu tarihte yapılacak mı? Bu ilk sorum. Bir sebepten dolayı acaba tarih değişebilir mi, ertelenebilir mi? Bu haritadan ilk aklıma gelen soru buydu. Seçim yapılırsa eğer zamanında, bu seçim tek bir seçim olmayacak sevgili dostlarım. Anladığım kadarıyla böyle. Ee, tek bir seçimde işte biz gideceğiz, oyumuzu kullanacağız. Evet, gergin olacak, şöyle olacak, böyle olacak ama günün sonunda bir karar alınacak ve olay bitmiş olacak. Öyle değil.
Öyle değil. E, ve burada ikinci turu da kastetmiyorum sevgili dostlarım. E, bu seçimin devamı Kasım'a doğru, evet Kasım'a doğru ilerliyor olacak. Bir şekilde Mayıs ayı Kasım ayıyla bağlanmış olacak sevgili dostlarım. E, hatta bundan daha fazlasını da söyleyeyim. Bu değişim dönüşüm süreci önemli bir süreç dedik ya. E, bu süreç iki yıllık bir süreç. E, şöyle, bu yıl iki bin yirmi üç aslında bin dokuz yüz yirminci yılıyla çok paralel e, göstergelere sahip. Dolayısıyla o kurtuluş e, zamanıyla e, oradaki iki üç yıllık e, o periyotla çok paralel e, göksel göstergeler var. E, dolayısıyla iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş. İşte bu büyük dönüşüm aslında sadece bu tek seçimle olacak bir şey değil. Şimdi bu seçimle değişim başlıyor. E, taşlar artık hareket etmeye başlıyor. Ama bakın o taşların e, yerlerine böyle oturması iki bin yirmi beş yılını bulacaktır sevgili dostlarım. Bunu özellikle aslında bu videoyu e, bunu söyleyebilmek için e, çekmeye karar verdim. Çünkü görüyorum ki birçok kişi çok odaklandı. İşte seçim bir hafta kaldı, işte şöyle böyle sanki seçimden sonrası yokmuşçasına. Öyle değil sevgili dostlarım. Biraz daha sabırlı olmalıyız. Bu bir süreç. Ee, sonu güzel. Ee, ama sabırlı olmamız gerekiyor. Ee, bu süreçte birçok kişi zarar görebilir açıkçası. Kardeşlerimiz, halkımız zarar görebilir. E, çünkü şu anda herkes çok gergin ve çok çatışmaya müsait. E, o yüzden özellikle uyarmak istedim. Bakın hiçbir provokasyona gelmeyin. Lütfen daha sağduyulu olun. Ee, çok sert göstergeler var açıkçası. Çok büyük kayıplar e, yaşayabiliriz eğer böyle davranırsak. E, yani biraz daha sakin olursak, biraz daha sabırlı ve sağduyulu olursak, bakın bu keskin köşeleri biraz daha yumuşatma şansımız belki olabilir e, diye umuyorum. E, gerçekten göstergeler oldukça sert ve beni endişe e, ettiriyor. E, bu sebeple uyarmak istedim. Bakın e, biraz daha sakin olmamız gerekiyor bu süreçte. Şimdi iki yıllık bir süreç dedim. Bu noktada tabii ki herkesin aklında kim kazanacak?
Dediğim gibi doğum haritaların detaylarına girmeyeceğim. Hepsine baktım. Hatta çok uzun süre baktım. Adayların haritalarını inceledim ki bazı adayların doğum saatleri belli değildi. Dolayısıyla oralardan zaten çıkan sonuç böyle yüzde yüz bir sonuç olma ihtimali yok zaten ama birçok harita işte Progresi'dir, Solar Ark'ıdır, Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasının üzerinden daha çok ilerlemeye çalıştım vesaire. Hiç bu teknik şeyleri size şu anda anlatmayacağım çünkü zaten bunu duymak istemiyorsunuz diye düşünüyorum. E, fakat e, günün sonunda e, en büyük iki aday arasında kim kazanır sorusu birçok kişinin aklında olan soru. Ve burada şöyle söylemek istiyorum. Bakın, e, Şubat ayına kadar aslında e, ben e, açıkçası evet bir iktidarın, öyle söyleyeyim, biraz daha güçlü e, olduğunu düşünüyordum. E, fakat e, Şubat'tan sonra Mart ayında Mart ayında hatta e, hani Sayın Meral Akşener'le yaşanan ufak bir kriz vardı hatırlarsınız ve aslında o krizin sonucunda birazcık bu e, işlerin e, seyri değişmiş oldu sevgili dostlarım, onu söyleyeyim. Çünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğum haritası tek başına değil artık. E, aslında Sayın Mansur Yavaş ve Sayın Ekrem İmamoğlu'nun haritalarıyla birlikte aslında değerlendirmek bu noktada daha doğru olur. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bakın, Amerika'da seçimler yapıldığında birçok astrolog orada Trump'ın daha güçlü e, durduğunu söylemişti ki onlardan biri de bendim. Ben de Trump'ın e, haritası çok daha güçlü çalışıyordu fakat Trump kaybetti. Neden böyle oldu? Çünkü karşıdaki Biden haritası daha e, e, az e, şey vermesine rağmen Kamala Harris'le birlikte e, yola çıktıktan sonra e, oradaki durum değişti mesela. Neden? Çünkü bu sefer iki kişinin e, kompozit haritası, yani birleşik haritası e, ele alınmalı aslında. Mesela o seçim benim için çok e, önemli bir ders oldu mesela. Şimdi e, aynı mantıkla e, bu sefer yaklaştığım vakit ben sadece Kemal Bey'in değil ama e, hem Ekrem Bey'in hem Mansur Bey'in haritalarının böyle birleşik e, haritalarla birlikte değerlendir, de, değerlendirdiğim vakit e, gördüm ki bu sefer gerçekten muhalefet kanadı da oldukça güçlenmiş oldu. Şimdi kim kazanır diye sorarsanız eğer e, çok baş başa gibi gözüküyor gerçekten. Şu anda belki bunu duyduğunuz için hayal kırıklığı <laughs> yaşamış olabilirsiniz. Çok iyi sizi anlıyorum. Ben de eskiden Astrolojiye daha yeni yeni böyle merak saldığım yıllarda e, böyle usta astrologları dinlerken, izlerken hep şey derdim. Ya niye bu kadar yuvarlak konuşuyor? Daha bir net konuşsana. Hani hep içimden böyle bir geçiriyordum ama şu anda sebebini anlıyorum. E, bakın bazen çok net göstergeler olur. Bazen daha sisli puslu, daha zor, yani yorumlanması daha zor, tıpkı e, şu anda olduğu gibi. Ve bazen de gerçekten durum böyle resmen başa baş olur. E, haritanın bir kısmını yorumluyorsunuz, bu aday daha güçlü. E, diğer taraftan baktığınız zaman diğer aday daha güçlü gibi gözüküyor. E, bu yüzden e, burada herhangi bir öngörü yapmak gerçekten zor sevgili dostlarım. Burada iki tane alternatif var. E, iki alternatif yol var. E, tabii ki bir kazanan olur e, bu seçimde. Bunun Bunun kim olacağını söylemek gerçekten güç. Onu söyleyeyim çünkü çok net ve belirgin bir fark yok aralarında. Bu yüzden aslında bir fikrim var tabii ki, bir tahminim var bu konuda ama bunu seslendirmek doğru gelmiyor bana açıkçası. Bu kadar baş baş başa başken iki aday, hani algı yönetimi olmaması açısından, sizi de yanlış yönlendirmemek açısından bunu net bir şekilde seslendirmek istemiyorum sevgili dostlarım. Ama gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Çok yakın haritalar. Dolayısıyla e, burada aslında işte kullanacağımız oyların önemi de e, biraz da ortaya çıkıyor. E, mutlaka e, demokrasiye inanıyorsak eğer ve bu sistemin devam etmesini istiyorsak eğer mutlaka oyumuzu kullanmalıyız. Görüşünüz ne olursa olsun mutlaka gidin ve oy Evet, gidin ve oyunuzu mutlaka kullanın sevgili dostlarım. Ee, çok önemli bir dönem ülkemiz için. Ee, o yüzden herkes e, bunu, hani bu görev bilincinin e, nasıl cümle nasıl kuracağımı şaşırdım. Bilincinde olmalıyız. Yani aslında payımıza düşen o görevinin e, bilincinde olmalıyız. O sorumluluğu almamız gerekiyor. Satürn sorumluluğu almamızı istiyor aslında bu haritada sevgili dostlarım, onu söyleyeyim. Ee, şimdi son olarak e, şunu söylemek istiyorum. Evet, iki e, burada iki alternatif yol var. Hani olaylar nasıl gelişebilir diye sorarsanız, kim kazanır değil de, çünkü bu iki yıllık bir süreç, bakın burası önemli. Bu iki yıllık süreç nasıl işleyecek? Asıl önemli olan soru bu bu arada. Bu seçimden ziyade.
Bu iki yıllık sürecin önemini vurgulayarak ben bu videoyu bitirmek istiyorum. Bakın, sadece tek bir seçim değil, önümüzde iki yıllık bir süreç var. Bu seçimle birlikte önemli bir değişim dönüşüm zamanı başlıyor ama o taşların oturması dediğim gibi iki bin yirmi beş yılını bulacaktır. Bu anlamda çok önemli bazı zaman dilimleri var. Mesela iki bin yirmi üçte sadece Mayıs değil, bir de Kasım ayı var. Bunun dışında bakın iki bin yirmi dört yılı siyasi anlamda ülkemiz için çok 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 önemli bir yıl olacak sevgili dostlarım. Ve dediğim gibi o, o dönemden sonra da iki bin yirmi beşe doğru artık her şey böyle bir yerine oturmuş olacak. Aslında oradan artık en dibi gördükten sonra biz artık yükselmeye başlayacağız diye umuyorum. Umarım bu haritayı doğru yorumluyorumdur. Çünkü eğer öyleyse iki yıl sonra çok daha iyiye doğru ilerliyor olacağız. Ee, yanlış yorumluyorsam işte diyorum ya, iki alternatif var. Ee, yanlış yöne doğru ilerleyecekse olaylar e, iki yıl sonra tam tam tersi, yani hiç dillendirmek istemediğim şeklinde bile e, olaylar gelişebilir. Umarım böyle olmaz. E, umarım. E, en azından şurada ne kaldı ki, yani iki yıl içerisinde aslında ülkemiz e, artık ayağa e, kalkacaksa, iki yıl çok kısa bir süre aslında. E, dolayısıyla bu pozitif bir düşünce bana göre, hani buraya tutunmak gerekiyor. E, negatifte kalmamak gerekiyor sevgili dostlarım. Negatifte kalırsak eğer e, önümüzdeki o e, kaotik ve çatışma enerjilerle birlikte e, çok ciddi kayıplar. E, yok, hiç öyle düşünmek istemiyorum. Bence iyi olacak ya. Ben hani iyi olacağını düşünmek istiyorum. Ee, böyle tamamlayayım ben bu videoyu. Zaten düşündüğümden uzun bile sürdü. Ee, bakın tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çok hareketli gündem. Mayıs ayı çok hareketli, çok agresif, çok çatışmalı. Lütfen dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Çevrenizdeki sevdiklerinize. Ee, o kadar agresyon yükseldi ki artık bakıyorum böyle aileler içinde bile farklı e, siyasi görüşe sahip olan aile bireyleri bile birbiriyle neredeyse kanlı bıçaklı olacak kadar e, çatışmalara girebiliyor ve bu çok korkutucu bir tablo diye düşünüyorum. Nihayetinde bakın hepimiz kardeşiz. Hepimiz bu e, vatanın çocuklarıyız. O yüzden Karşı karşıya gelmemeliyiz. Hiçbir siyasi görüş, görüş uğruna e, kardeşler birbirine karşı böyle e, sopalarla vesaire gelmemeli. E, bu bilinciyle hareket etmeliyiz bu Mayıs ayında ve önümüzdeki Kasım ayında. Umarım bunu başarabiliriz. E, videoyu ben burada tamamlayayım. E, zorlu bir Mayıs ayı bekliyor bizi. E, bu süreci daha iyi anlamak istiyorsanız bakın e, tamamen tutulmalarla alakalı. Şimdi iki tane tutulma yaşadık biz. Bir güneş tutulması, bir de ay tutulması. Her iki için, iki tutulma için de videolar yaptım ve çok detaylı orada anlatıyorum. Lütfen her iki videoyu da izleyin. O zaman tabloyu daha iyi anlamış olacaksınız. Tabloyu daha iyi anlayacaksınız. Daha geniş perspektiften e, görebileceksiniz olayların gidişatını vesaire. E, güneş tutulması, ay tutulması YouTube kanalımda bu iki videoyu izledikten sonra aslında bu video e, üçüncü e, video olarak da düşünülebilir. E, hani bu seçim sürecinin e, ve ülkemizdeki o siyasi gelişmelerin gidişatı e, tam olarak kavramak için bu üç videoyu izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Bu videoyu ben burada tamamlayayım. Bir iki saat sonra da normal günlük videoyla karşınızda yeniden olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.